Arkadaşlar bu bel çantasının yapımında 3 boy kağıt kullandım. Ama işte hani kanalımı yeni keşfeden insanların olacağını düşünerekten bir tanesini nasıl bantladığımı, katladığımı göstereceğim. Önce ilk kağıdımı arkadaşlar 2,5 santime, şöylesi 2,5 santime, şu boyu 11 santim. Bunu bulurken şöyle hesaplıyorum. Eninin 4 katının bir fazlasını alıyorum. Yani 2,5'u 4 ile çarptığımız zaman 10 ediyor. Bir fazlası 11 santim ediyor. Ona göre bunu hesaplayacaksınız. Ve ben bunu tek kanat olarak hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar kağıdımı kestikten sonra bantımı açıyorum. Kağıdımı kullanacağım kısmını böyle bantın üstüne yapıştırıyorum ve kesiyorum. Yalnız bu bel çantasında arkadaşlar çay, kahve ve benzeri hazır ürünlerin ambalaj kağıtlarını kullandım. Dolayısıyla onlarda böyle bir bantlamaya falan gerek yok. Çünkü onların kağıtları zaten kendiliğinden laminasyonlu. Hani ola ki siz normal bir kağıtla bunu yapmak isterseniz bu şekilde bantlayacaksınız. Kağıdımı böyle bantladıktan sonra arkadaşlar önce boylamasını ikiye katlıyorum. Şöyle ince uzun bir şeritim oluyor. Sonra bunu tekrar şöyle yine boylamasına ortayı kırarak ikiye katlıyorum. Yarıyı alıyorum. Tekrar ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve katlama şeklim bu oluyor arkadaşlar. Şimdi bu çanta, bu bel çantasında arkadaşlar bir yulaf kağıdı, bir Türk kahvemizin kağıdı, ambalaj kağıtlarını kullandım. Dolayısıyla bunların kendisi laminasyonlu olduğu için bunları bantlama ihtiyacı hissetmedim. Ama siz bu tip şeyler kullanmaz da eğer hazır kağıt alacak olursanız onu dediğim gibi bantlarsınız. Şimdi bunları önceden hazırladığım için şimdi size bunları bu elimde bulunan eski kağıtlarımdan nasıl yaptığımı göstererek başlayacağım işe. Şu kısım görünen kısmı olacak. Önce şunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Bunun için iki tane kağıt aldım. Şuralardan başlıyorum arkadaşlar, ortadan. Birleştirmem kolay olsun diye. Birini alttan birini üstten geçirip şöyle bir L oluşturdum. Bu sefer şöyle yukarıya doğru çıkıyorum.
Bu bel çantası olacak arkadaşlar. Şurasını yaptım. Şöyle. Şuraya geldim. Bakın. Buradan şöyle yukarı çıkıyorum. Bakın. Bunların hepsinin arkadaşlar ölçülerini, adedini ve şekillerini gösterir bir fotoğraf hazırlayıp videonun içinde sizinle paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, şu kısmı yaptım. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyorum? Şu ara açık. Buradan şöyle yukarıya çıkıyorum. Biri alttan, biri üstten. Bu takma şekilleri bilindik takma şekilleri. Ama orijinal yerler var. Onları size tek tek göstereceğim. Şöyle oldu. Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi şu ara açık. Buradan şöyle dışarı çıkacağım. Şimdi böyle. Evet. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burayı şuradan başladım. Geldim bu köşeyi yaptım. Şu köşeyi yaptım. Buradan böyle geleceğim. Şu köşeyi yapacağım. Bu köşeyi yapacağım ve şurada birleştireceğim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim. Şimdi ne yapacağım? Burada şunları, kenarları birleştireceğim. Birleştirmek için ne yapıyoruz? Şu son taktığımın katını açıyorum. İkisini yakalıyorum ve arkadaşlar şunun içinden içeriye sokuyorum. Tam ortada. Şöyle. Bu şekilde. Bakın. Şunun birini bu tarafa yatırıyorum. Diğerini bu tarafa yatırıyorum. Bu tarafa yatırdığımı, buraya yatırdığımı şuraya arkadaşlar yerleştiriyorum.
Döndürüyorum. Buraya yatırdığımı da şu araya. Şu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göbek kısmı oldu. Şimdi şu orta kısımlarına kareler yapacağız. Onu da yapmak için şöyle yapıyorum. Bu katlamış olduğum kağıdı ortadan ikiye bölüyorum. Birini alıyorum. İkiye katlıyorum. Yarısını ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Diğer yarıyı da alıyorum. Ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve tekrar bir araya getirip şöyle bir kare oluşturuyorum. Şu şekilde. Sonra diğer yarıyı alıyorum elime. Onu şu aradan içeriye geçiriyorum. Şu vaziyette. Şuradan çıkmasına izin vermiyorum ve döndürüyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm ve bunu arkadaşlar şunun içine, bakın şuraya yerleştiriyorum. Şu vaziyette. Şu vaziyette yerleşiyor. Bakın şu şekilde yerleşti. Şu şekilde de arkadaşlar 1, 2, 3 tane kare yapacağım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bir de şöyle parçalar yapacağız. Bunlar yan körük. Bunların nasıl yapıldığını da göstereceğim size. Bunları da şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şu vaziyette. Bu bir tarafa yerleşecek. Bu da diğer tarafa yerleşecek. Şimdi bunun nasıl yapıldığını ben size göstereyim. Bunu da yapabilmek için arkadaşlar yine aynı kağıtlarımdan, bu beyaz kağıtlarımdan kullanıyorum. Önce şu kareyi yapacağız. Şöyle birini alttan birini üstten geçirip buraya bir kare oturtacağız. Şöyle bir kare. Şimdi şöyle aşağıya doğru iniyorum. Ve bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık dikime geçeceğim. Şimdi bakın şöyle bir kare oldu. Şuradaki kareyi yaptım. Şimdi şu ara açık. Bakın şu ara açık. Buradan dışarıya çıkıyorum. Şu aradan dışarıya çıkıyorum. Ve buradan zikzak yapıp gideceğim yukarıya doğru. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Şöyle koyduğum zaman bakın şöyle oluyor. Görüyor musunuz? Bakın. Görüntü aynı. Şimdi böyle Evet. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Buradan bu şekilde yukarıya çıkacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunun aynısını yaptım. Buna arkadaşlar önce şundan yapmam lazım. Şu üçgenden yapacağım. Bu üçgeni yapmadan önce benim şunu kapatmam lazım. Onu da kapatmak için ne yapıyorum? Şu katladığım kağıdı şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve arkadaşlar şuradan içeriye yerleştiriyorum. Şuradan girdim içeriye. Dönüyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ucunu kapatıyorum arkadaşlar. Ve bunu hemen şuraya yerleştiriyorum. Bakın. Tamam mı arkadaşlar? Bakın aynı oldu. Şimdi şundan yapacağım. Üçgen. Bunu şöyle sokacağız çünkü. Üçgeni de yapmak için ne yapıyorum? Şu katladığım kağıdı alıyorum. Önce şöyle ikiye katlıyorum. Sonra bunun tam ortasını belirliyorum. Belirledikten sonra bunun birini, yarısını böyle katlıyorum. Diğer yarıyı da böyle katlıyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde değil. Bu şekilde katlarsak şuradaki katmanlar gözükür. İçe doğru katlayacağız. Bakın şu şekilde içe doğru katladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu alıyorum şu çataldan, şuradan şu şekilde içeriye geçiriyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da buradaydı. Bu da burada. Aynı şekilde bu tarafa da yapacağız. Evet arkadaşlar. Bunun dışında bir de şu var. Bunları dikkat edersiniz. Artık resimlerini paylaşacağım.
Şu kısımlar var arkadaşlar, bakın. Şimdi şurada aynen mesela köşe var, köşe var, arada bütün geliyor. Şimdi buradaysa köşe yok. Farkındaysanız şu ve şunu kırdım ben. Bunu kırmamın sebebi arkadaşlar, bunu ben şuraya şöyle koyduğum zaman, bakın şu şekilde ben bunu dikerken, hani büyükten küçüğe doğru, küçükten büyüğe doğru gidiyor ya. Şu arada bakın şöyle bir boşluk olacak. İşte belimize dolaşacak olan kemer bu deliklerden içeriye girecek. Yani bunu da benim ekstradan size göstermeme gerek yok sanırım. Eğer yapamazsanız bununla ilgili de ufak bir video yapar paylaşırım. Artık bütün katmanlar tamamlandığına göre arkadaşlar dikime geçiyorum.